Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta 99 gün hardcore'a, 100 gün hardcore'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burada kalmıştık arkadaşlar. Fırına yemeğimizi atmıştık. Fırından hemen yemeğimizi alalım. Arkadaşlar bu arada daha fazla hardcore veya Roblox videosu istiyorsanız video like atıp abone olmayı unutmayın. Bayağıdır video gelmiyor. Bunun için sizden özür dilemek istiyorum ilk başta. Sistem zaten köyden gelmiş. Onunla da yakında videolar gelecek. Hiç merak etmeyin o yüzden. Şuradan hemen bir tane yatak yapalım. Çünkü geceleri çok sıkıntı olacak. Hemen uyuyalım. Tatlı rüyalar. Hemen şuradan. En son taş kazma falan yaptıydık. Bir dakika. Evet arkadaşlar, ayarı yaptım, geldim. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Ha, evet, en son şeye geçmiştik. Sizinle birlikte taş devrine geçmiştik. Hemen buradan yemeğimizi yiyelim. Sonra hemen taş kazmadır, taş baltadır, onları yapalım. Kendimizi bir geliştirelim artık. Şuradan çubukları koyduk. Taş kazma. Hayır ya. 50 tane yedek kazmamız oldu. O zaman yapacağımız ilk şey gidip hemen şuradan yemek kasmak. Yani yemek demişim, taş kazmak. Bu taşlarla birlikte de taş eşyalarımızı yapacağız. 3 tane kassam hatta yedekten de kasayım ya. Taş lazımdır. Arkadaşlar bu bölümde ne yapacağım ben de bilmiyorum. Öyle geldik. Daha bakır set falan eklenmedi. Eklendiyse de ben bilmiyorum. Ben belki o sürümü kullanmıyor olabilirim. Hemen hemen hemen. Sonra ne yapacaktım ben? Eşya. Şuradan bir tane çubuk yapalım. Bu çubuğu şöyle koyalım.
Şöyle bir tane yanlış koyduk. Şöyle bir tane balta. Sonra bu taşı şuraya, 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 şöyle atayım. Tamam. Şimdi arkadaşlar öncelikle ben bir odun kasmak istiyorum. Çünkü odun bizim temel ihtiyaçlarımızdan biri. Bir de şurada gördüğüm tavukları falan öldürmem lazım. Çünkü yemek ihtiyacımız bayağı olacak. Bu yemek ya aslında tarla yapabilirim. Tarlada çok mu uzun ya büyür. Çünkü komutlar kapalı olduğu için o şeyi ayarlayamıyorum, büyüme hızını. O yüzden sıkıntı yani. O yüzden pek tarladan yana değilim ama mecbur kalıcı kalırsak yaparım. Arkadaşlar bu arada video like atıp abone olmayı unutmayın. Geçen video, en son attığım video galiba Squid Game videosuydu en son çıkar. Onu da izlemediyseniz gidip izleyebilirsiniz. Bir de arkadaşlar hangi tarz oyunlar istiyorsanız bunu yoruma yazmayı unutmayın. Biz de yorumlardan yazdığınızı sizin istediğiniz oyunları video çekmeye çalışacağız. Arkadaşlar bir de Blox Fruit videoları çekelim mi? Ya sistemde çok kararsız Blox Fruit, yani izleyebilirsiniz, izlemeyebilirsiniz. Blox Fruit çünkü garip oyun olduğu için yani yeni güncellemeyle falan balık yayınları olabilir. Öyle. Şuradan evimin yönünü kaybetmemem lazım. Şunu da kırdık. Tamam ya, bu kadar kütük yeter. Baltamı attım. Şimdi bizim evin orada bir sürü taşlık alan vardı şurada. Buradan madene inmeyi düşünüyorum. Hem bizim evimize yakın hem de şey olduğu için falan işte zaten az bir şey demir bulup çıkarım büyük ihtimalle. Hatta şu gelmişken şuradaki kömürleri de kazayım ben. Zaten kömür bayağı lazım bir şey ya. Meşale için, pişirme için. Her şeyde kömür lazım oluyor.
Ya ben niye kazmayı baltaya atıp duruyorum? Anlamadım neden atıp durduğumu ama neyse, devam ediyoruz. 12 taneyle meşale yapacağım. Hatta şurada da varmış. Bunları da kazalım. Arkadaşlar benim öldüğüm Nether'a falan gider miyiz bilmiyorum ama gidersek Nether'da illa bir kere öldürürüm ben. Yani çünkü Nether yani Bastion'dır, Fortress falan, orada ölmeme gibi bir ihtimal çok zor ya. Bu arada arkadaşlar Instagram kanalımızı takip etmediyseniz onu da takip edebilirsiniz. ZyloxPatron zaten profilinde bizim kanalın profili var. Anlarsınız kimin yani hangi kanal olduğunu. Hemen koşalım. Şu tavuğu da keselim bir. Evet, bizim fakirhaneye geldik. Şuradan kapıları kapatalım, ne olur ne olmaz. Buradan bunu bir alalım. Şu koyulacakları bir koyalım. Şu, şu. Şu. Sonra şu envanter düzenini yapalım. Sonra bir de meşale yapacağız. Madene inmek için meşale bayağı lazım. Şuradan 48 tane meşale. Yanımda odunum falan da var. Zenci koyun. Hemen buradan madene inmek istiyorum ben. Zaten çok sıkıntı çıkacağını sanmıyorum. Evimize yakın hemen. Ya çok az bir şey demir bulsam da yeter. O kadar çok demire de gerek yok yani. Aslında demir set olsak iyi. Ama yani direkt demir set olamayız. Ya bakır çok kötü ya. Hayır, bakır güncellemesi gelince bakır setler de o kadar güçlü değilmiş sanırsam. Ama ilk başlarda için bakır set yaparız yani demir setten önce. Arkadaşlar bu arada Son Kral videosu çekecektim. Ama Son Kral videosu çekemiyorum çünkü Son Kral'ın şeyi bakımdaymış. Etkinlikleri. Daireden son çıkan kazanır vesaire gibi. O yüzden Son Kral videosu çekemiyoruz. Sistemle olsun ya da kendim olsun. Abi demir neden yok ya? Acaba böyle karada falan demir var mıdır? Böyle taşlık alanların burada. Taşlık alanların burada demir oluyor ya. Her yerde bir sürü kömür var. Ya yeter.
Kömür yok galiba. Yo, demir yok galiba. Aa, demir. Demir. Şuradan demire kasalım. Bir tane. Bir tane mi? Sağlık olsun, hiç çıkmayabilirdi. O zaman arkadaşlar bugün demir falan bulamadık. Yapacak bir şey yok. O zaman bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Çünkü yapacak bir şey kalmadı yani. Ya yapacak bir şey aslında çok var. Ama bu videoluk bu kadar olsun. Demir bulduk. Ya başka da bir şey yapmadık. Video 10 dakika olmuş. Biz videoda ne yaptık onu da bilmiyorum. Odun falan kastık. Yani bu video böyle açıklayıcı. Arkadan da oynadığım bir video oldu aslında. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Daha fazla 99 gün, ben ne diyorum ya. Daha fazla 100 gün hardcore videosu izliyorsanız video like atmayı unutmayın. Roblox'ta da hangi tarz oyunları oynayacağımızı siz seçeceksiniz. O zaman görüşmek üzere, bay bay.